Ama sıra bende. Sen, sen çok yaptın, ben hiç yapmadım.
Ninjalar meyve doğruyor. Tamam, sen de yap, sen de yap. Alttan da sen yap.
Ninjalar.
Alttan da sen yap. Ninjalar meyve doğruyor.
Ninjalar.
Gökalp de dans ediyor. Tamam dur, abi de yapacak. Ağlanmaz bunun için. Hadi abisi birazcık da o yapsın. Sen dans mı ediyorsun, şey mi yapıyorsun? <laughs> Öyle şey mi olurmuş? Şuna bak. Ağlanmaz.
Ben yaptım.
Hı, sen de yap, sen de yap, sen de. Hadi. Heh. Kes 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 hepsini kes. Kes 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 kes. Kes hepsini. Kessene. Aa işte bunları patlattın. Gördün mü, bunları patlattın.
Dur. Dezap bir dur.
Aferin.
Bir dur. Şöyle başka bir şey açacağım.
Oo şimdi. Dur aç aç bunu aç. Tekrar kes. Aa, kardeşin de oynasın. Hı.
Dezap bir dur. Bir çekil, tamam mı?
Kesecek şimdi onu. Hı.
Ya başka bir şey açacaktım ya.
Tamam bir tane daha.
Sürekli aynı şeyi açıyorum.
Tamam kes. Sıra Deniz Alp'ta. Ninja! Karpuz kesen ninja! <laughs> Karpuz kesen ninjalar. Meyveli doğrayan ninjalar. Vuu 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 vuu. Ninjalar. <laughs> Yıkıldı. <laughs> Ninja yıkıldı. <laughs> Karpuzları, kivileri, mangoları doğruyorlar. <laughs> Ninjalar doğruyorlar. Karpuzlar, kiviler doğranıyor.
İzle.
Şimdi sen doğra. <laughs> Yastık kalmadı evde. Evde yastık kalmadı. Geldi minik ninja. Minik ninja ve büyük ninja. Ninja. Ah evet. <laughs> Bu ellerle yapılıyor ama ayaklarla olmuyor.
Yapmayın.
Yapma sakın. <laughs>
Yapmayın, yapmayın.
Düştü.
Haklısın, haklısın anneciğim. Öyle olmaz. Deniz Alp, Gökalp. Ceza olarak bu yastıkların hepsini koyacaksın.
Tamam.
Hadi koyuyorsun.
Şimdi değil.
Şimdi. Sen de onları atmıyorsun. Oyuna devam edecekseniz adam gibi oynayın. Hadi bakalım. Yastıkları koyun ilk önce.
Çilek. Dezap çilek. Hayır Dezap.
Sen ne, nesin?
Değil. Çilek.
Çileği kesin, çileği kesin, çileği kesin.
Dezap sen de çilek, tamam mı? Ya yanlış şeyi kestim.
İyi.
Ya ben. Dezap yanlış şeyi kestim zaten.
Ama böyle ağlanmaz. Geç sen de yap. Vi, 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 vi.
Teyzem yanlış şey yaptın.
Geç.
Evet. Teyzem muz.
Ama ağlanmaz öyle e, e, e diye.
Muz değil tamam mı? Muz istemiyorum.
Kes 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 kes.
Ben çilek istiyorum.
Kes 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 kes. Lululu değil. <laughs>
Sıra bende.
Tamam sıra abi çık. Çık sıra abi de.
Sen ne diyorsun sen? Kesmiyorsan diye. Mumyu keseceğim.
Kesiyorum.
Mumyu kes.
Hem kes.
Abi da dans mı ediyor? Meyve mi kesiyor? <laughs> Ka- <laughs> Abi. Tamam çık çık Deniz Alp'te sıra. Çık. Çık Deniz Alp'te sıra. Evet kes Deniz Alp kes. Kes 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 karpuzu kes çabuk karpuzu kes. Aferin. Mangoyu kes. Kes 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 evet. Atmıyorsun artık. Yeter Gökalp. Gökalp kızacağım ama. Birazdan toplayacağım buraları ona göre. Evet kes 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 hepsini.
Kaç kaç kaç.
Kes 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 kes.
Ver.
Aferin. Aferin benim oğluma.
Ver.
Evet ve ninjalar.
Dur yanlış.
Ve karpuz kesen ninjalar.
Teyzem başka bir şey açmadı.